Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Benim 8 elmasım var. Arkadaşlar, yarın arkadaşlar video çekeceğim.
Sorry, didn't see you there.
Elyapımı surge alacağız arkadaşlar. Kostüm. Arkadaşlar, burada benim 5127 yıldız puanım var. Buradakilerle de toplarsak güçlü 9000'lere falan ulaşıyor arkadaşlar. Burada ben Max çıkardım.
Max energy!
2 gün önce arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Penny'nin iki yıldız gücünü de tamamladım. Bunları bir günde yaptım. Üç şey çıkardım bir günde yani arkadaşlar.
You can't get away from me.
Bu arada arkadaşlar çıkaramadık bir. Arkadaşlar, bu arada Bahadır çıkardı. Burak abimin kardeşi Bahadır. Ya nasıl çıkardı ya? Arkadaşlar, bu arada ben bir süreliğine Burak abimin kulübünden çıktım. Kulüp bu ismi. Bir arkadaşım var. Adı Crow. Çok güzel karakterleri var ya. Crow, Max. Leon'un da vardı. Yeni bir şey çıkarmış. Colette Liu. Asta suyu pek oynamıyor herhalde. Ne derler, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Yarın arkadaşlar canlı yayın yapacaktım. Yine yapmayı beceremedim arkadaşlar. Bunu alacağım. Mega Crow aldım. Alacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.